Güzel. Evet. Orada hiç yanma yok.
Refüjlerde alev çalısı, kar topu, bodur zakkum gibi çalı bitki türleri kullanılarak çim alanları azaltmayı hedefledik. Bu şekilde küresel iklim değişikliği ve peyzaj master planı kararları doğrultusunda arazözle yapılan vahşi sulamanın önüne geçilip çim alanlar da nispeten azaltılarak bitkilerin optimum düzeyde ihtiyaçları kadar su almaları sağlanmıştır. Kavşaklarda ve refüj başlarında gerek estetik görüntüyü artırmak için gerekse de trafik güvenliği açısından görünürlüğü kapatmamak için mevsimlik çiçek ve yer örtücü bitki türleri kullanmaktayız. Kaldırımlarda ise jakaranda ve yalancı orkide gibi gölge tacı olan hem vatandaşlarımızın gölgede yürümesi amacıyla hem de bulunduğu ortamı ısı dengesini düşürerek daha serin ortamlarda olmasını sağlayacak ağaç türleri kullandık. Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak daha yeşil bir çevre için ve daha güzel, temiz bir Mersin için çalışmalarımıza devam edeceğiz.